Valla ben yurt dışında yaşıyorum. İsviçre'deyim.
İsviçre.
İsviçre'deyim. Şimdi bakıyorum burada her yer dolu. Sanki bir sahte bir görüntü var gibi geliyor bana. Diğer taraftan akrabalarımız var. Yani bence durumlar yani kendi çok ben geçen Elbistan'daydım. Çok yakın akrabalarımız e, hayatlarından memnun değiller. Yani aldıkları işte emekli maaşıyla ucu ucuna geçiniyorlar. Ya evet, gömle de aynen öyle.
Emekliler gümledi. Öyle üç buçukla dört buçukla hiçbir şey olmaz bu ülke.
Yani şey Türkiye'nin yani ekonomik durumu bu bir ölçü olmasın bence. Şimdi bakıyorsunuz her yer dolu. Şimdi Karşıyaka'dayız. Ama emekli kısmı, halkın büyük bir çoğunluğu bence mutsuz. Yani gerçekçi olmak lazım. Yani
Yüzde kırk zaten efendim biliyorsunuz, yüzde kırkı geçkin asgari ücret var. Yani şurada üç tane kafe dolmuş, beş tane yer dolmuş.
tabii yani a- a- aynen öyle.
Türkiye ile alakası yok.
Yani şöyle diyorum, eğer adalet var ise yani bu işler böyle bence beka sorunu şu bu tamam onlar da var. Onları da kabul ediyoruz. Ama bir şeyler yapması lazım bu iktidar.
Dış güçlere atmasınlar yani bütün her şeyi, değil mi?
Ya onu atmasınlar e, ve de şöyle diyorum ben işte Şubat Mart'ta ekonomi gerçek manada düzelirse bence gene iktidarda kalabilirler. Bu halk böyle çünkü toplum. Ama bir şeyler yapamazlarsa e, iktidarı kaybederler. Yani bu bence yüzde yüz kaybederler.
Kaybettiler.
Çünkü benim e, çok yakın A K P'li, AK Partili akrabalarım var. Hiçbiri memnun değil. Yani bu bir gerçek. Ben şimdi yurt dışıyla falan ya oraya kıyaslamayalım.
İsviçre ne durumda?
Çok komik olur yani.
Enflasyon var mı?
Ya hiç yapmayalım. Yani Google'a bakın. Benden duymayın bunu. Çok saçma, komedi gibi bir şey olur anlatacağım şeyler.
Birçok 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 ülkedeki insanlarla konuştuk da İsviçre ilk defa denk geldi bana. O yüzden lütfen bir bukle de olsa, bir bukle.
Ha, ya. Ya muka şöyle dünyanın en zengin ikinci, üçüncü ülkesinden bahsediyorsunuz. Türkiye ise gelişmekte olan bir ülke. Yani nesini anlatayım? Sosyal imkanlarını mı? Neyi soruyorsunuz bana? Türkiye ile sakın mukayese etmeyin ve yani İsviçre'yi diğer ülkelerle de etmeyin. Almanya ile bile etmeyin. Or ya, ya tabii canım yani ya her gün tabii Norveç, e, Lüksemburg buralarını sakın Türkiye ile mukayese kimse etmez.
Almanya'dan bile üstün diyorsunuz. Sosyal haklarda, doğru mu?
Yani gülerler adama. Hani bizi kıskanıyor falan filan. <laughs> Yok öyle bir şey yani.
Efendim şunu merak ediyorum. Dediniz ki Şubat Mart gibi ekonomi biraz düzelirse gene milletin vereceği oy değişir. Doğru mu?
Valla bizim bu halkımız öyle öyle bir halk.
Peki buradan dönüş var mı? Şubat Mart'a kadar bu ekonomiyi bakın piyasalara etki edemez ki. Piyasalar artık darma duman.
Şimdi beyefendi öyle diyorsunuz ama yani bilmiyorum Türkçem e, doğru bir cümle mi kuracağım? Yani müneccimlik yapamayız. Çünkü şapkadan tavşan çıkabilir, bilemezsiniz. Yani bir şey tabii ya öyle olursa e, bu olur.
Çıkartabilecek bir kişi, doğru. Siyaset uzmanı.
Ama yani şimdi yorum yapmak için gerçekten erken ama bir tane gerçek var. Şubat, Mart aylarında da hala Nebati Bey gözlerimin içine bakın, parıltıyı görün diyorsa, biraz sabredin derse iktidar partisinin gemisi o gemicikler batabilir.
Ben
Yani ben bu arada söyleyeyim, kendime biraz muhafazakar, ailemden çok AK Partili Hani mecliste de var çok yakın akrabalarım.
Doğrudur, doğrudur.
Ama ben gerçekçi bir insanım. Benim cebimde bol para varken burada dilenen insanları görmek beni mutlu etmiyor.
Ülkeniz sonuçta değil mi burası?
Evet, tabii benim ülkem. E, gerçekçiyim. İnanın da çok nötr mü diyoruz ona?
Evet, nötr.
Nötr bir insanım. E, düzeltirlerse bu ekonomiyi, o diğer şeylere işte hem B K'yı, B K'mızı kurtarsınlar, ekonomiyi düzeltsinler. Yani o zaman bilmiyorum, e, şimdiden suçlamak istemiyorum. Çok şeyler, çok hatalar gördüm, görmüyor değilim. Ama eğer o dedim o şapkadan o tavşan çıkarsa alırlar diyorum yani.
Şimdi efendim biz e, yirmi bir yılda birçok sert e, sözler duyduk Tayyip Bey'in ağzından.
Evet, evet.
AK Parti'nin hiç hizmeti olmadı. Ya böyle bir şey yok. Tabii ki de hizmetleri oldu. Hizmetleri olmasa zaten zaman zaman belediyeleri almazdı vesaire.
Tabii ilk on yıl, tabii, tabii.
Ama öyle zararlar verdi ki psikolojikmen, maddi ve manevi.
Tabii, doğru, doğru.
E bir de artık yıprandı. İnsanlar hani en hafif muhalif bile şunu diyor. Ya artık hani değiştirelim. Artık değiştirelim. Yani Tayyip Bey en güçlü dönemde yüzde elli iki nokta beş aldı. Bu saatten sonra kazandı diye bir açıklama yapılırsa ya da kaybetti diye bir açıklama yapılırsa Tayyip Bey itiraz eder mi?
Evet.
Yani gider mi? İkinci soru da bu. Biz e, akıl hastası olduğumuz için Türkiye'de göremiyoruz. Belki siz dışarıdan Tayyip Bey gider mi kaybederse?
Ya şöyle, şöyle, şöyle diyorum, e, Tayyip Bey kaybedeceğini hissederse bu seçim olur mu acaba? Ben bir soruyla ca- karşılık vereyim size.
Peki şu şık var mı?
Yani
Tayyip Bey kaybedeceğini anlarsa aday olmayabilir mi?
yok, bakın o olmaz. O, o tür konumlarda olan insanların ölse yapamayacağı bir iştir. Yapmazlar. Öleceğini bilse aday olur.
Aday olursa da işte abi aslında ben şöyle görüyorum açıkçası. Aday olduktan sonra felaketler zinciri başlayacak. Çünkü Tayyip Bey'in kaybetmesi ya da Tayyip Bey'in kazanması, bakın ikisi de bir buhran yaratacak. Bu buhrandan kaçamayız. Ve bu buhran bizi ürkütüyor. Bu buhranı öngöremiyoruz, kestiremiyoruz neler olabileceğini.
Tabii, tabii, tabii doğru, doğru söylüyorsun.
Anlatabiliyor muyum?
Tabii, tabii.
Dışarıdan bunun farkında mısınız bilmiyorum ama.
Ya farkındayım da inanın ben yaşım elli yedi, çok şeyler gördüm. Çok seçimler de gördüm.
Değil mi?
Ha, orada uzun yıllardan beri orada olmama rağmen
Bu seçime benzeyen bir seçim var mıydı hiç tarihte?
yoktu. Çünkü bu kadar bu kadar kutuplaşma tarihin hiçbir zamanında olmadı.
Bu kadar kutuplaşma.
Büyük bir kutuplaşma var. Ee, burada inanın e, parantez içinde söylüyorum. Hakikaten şimdi dış güçler deyince bir bahane anlamında demiyorum da o bir dış güçler bu işte bir rol oynadığına inanıyorum. Ama bu e, hükümeti koruyorum, onların yani savunabil, kendilerini savunabileceği bir tez değil, bir konu olamaz.
Tabii ki de. Tabii ki de. Zaten efendim her ülke dış güçlerle savaşır.
Tabii tabii tabii.
Hatta şu anda sanalda savaşılıyor.
Tabii.
Hackerlar birbiriyle savaşıyor. Milletin haberi yok.
Aynen aynen.
Şu an Türkiye'yi koruyan bir altyapı var.
Aynen aynen.
Çinli, Rus ve birçok bir, biliyorsunuz bunları.
Tabii tabii. Yani hep, ben hepsini biliyorum da fazla inanın ne kadar yorum yapsak aslında bir tane gerçek noktalıyorum olayı. Ee, halk öyle memnun değil hayatından. Kendi akrabalarımdan konuşuyorum. Emekli kesimini görüyorum. Adam yani bir yere gitmek istiyor, e, gidemiyor. Yani bu çok net, hepimizin bildiği konu.
Evet.
Öyle güllük gülistanlık bir ülkede yaşamıyoruz. Yapılması gereken çok şeyler var.
Ee, bu sabret sabret nereye kadar sabret? Halkımıza Allah sabırlar versin diyorum kardeşim. Ne diyeyim yani? Bir şey değil.
Teşekkür ederim abi. İsviçre'ye çok selam gönder. İnan üzerindeki sarı bile o kadar mutlu bir sarı ki İsviçre'den <laughs> geldiğini anlıyorum yani.
Kendinize iyi bakın. Sağ ol. Ben yurdumu çok, bak ülkemi çok ülkemi çok seviyorum ve gerçekten ülkemin refaha kavuşmasını istiyorum. Bu benim gönlümün içinden geçen bir temenni.
Çok teşekkür ederim abi. Çok teşekkür ederim bu temennilerin için. Çok güzel temenniler. Bunlar moral verici temenniler.
Sağ ol.
Gençler izliyor bu röportajları ve gelecek nesillere de ders olarak gösterilecek bu röportajlar.
Tamam. Hangi kanal bu?
Bu tüylü mikrofon efendim. Ege bölgesinin bir kanalıdır kendisi.
Tamam. Tamam. Peki canım.
Saygılar.
Kendinize iyi bakın.
Saygılar.